Merhaba sevgili gençler, K E V Uluslararası Dijital Platformu'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte doğal sayılar konusunda harika bir soruyu çözmek istiyorum. Hemen sorumuza bakacak olursak, Mehmet Bey şirketine ait mali hesaplamaları hesap makinesi yardımıyla yaparken üç yaşındaki oğlu Kerem başka bir hesap makinesi ile babasının hesap makinesini bastığı tuşları kendi makinesinde aynı konumdaki tuşlara basarak yapmak istemektedir. Aşağıda Mehmet Bey'in ve oğlunun kullandığı hesap makineleri verilmiştir. Mehmet Bey'in hesap makinesi, Kerem'in hesap makinesi. Mehmet Bey'in makinesine yüz yirmi beş milyon yedi yüz seksen bin dokuz yüz yirmi beş sayısını yazdığında Kerem'in makinesinde oluşan sayının okunuşu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Sevgili gençler, burada dikkatinizi çekmesini istiyorum. Burada bir rakamı sol en üst köşedeyken burada birin yerine denk gelen yedi rakamıdır. O zaman ben sırasıyla şu adımları izleyeceğim. Mehmet Bey bire bastığında Kerem aslında yediye basmıştır. Mehmet Bey ikiye bastığında Kerem sekize basmıştır. Mehmet Bey beşe bastığında Kerem de beşe basmıştır. Mehmet Bey yediye bastığında Kerem bire basmıştır. Mehmet Bey sekize bastığında Kerem ikiye basmıştır. Mehmet Bey sıfıra bastığında Kerem de sıfıra basmıştır. Mehmet Bey dokuza basmış, Kerem ise üçe basmıştır. Mehmet Bey ikiye bastığında Kerem sekize basmıştır. Mehmet Bey beşe bastığında Kerem de beşe basmıştır. O zaman benim buradan elde ettiğim sayım yedi yüz seksen beş milyon yüz yirmi bin üç yüz seksen beştir. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Gayet kolay ve anlaşılır bir soruydu. Sadece her iki hesap makinesinde rakamların farklı konumlarda olduğuna dikkat etmeniz gerekiyordu. Bunun farkına vararak bire denk gelen yedi, ikiye denk gelen sekiz, üçe denk gelen dokuz olduğunu gördükten sonra işlemlerimiz çok kolaydır. Umarım sorumuz anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. O süre zarfında derslerinizde çok iyi çalışmanızı istiyorum. Asla ve asla hastalanmayın. Sıkı sıkı ders çalışın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili çocuklar.